Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi ikide Nadas işi yapacağız arkadaşlar. Bugün e, Erdal amcayı bekliyorum fakat Erdal amca hala gelmedi. Umarım gelirse sılaj işine gireceğiz. Gelmezse bugün Nadas işi, işi yapacağız. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz, hala abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var ise, ki hala var dostlar, sağ taraftan abone olabilirsiniz. Videoyu durdurup hemen abone olup gelebilirsiniz. Şu an hiçbir şey kaybetmediniz. Hiçbir şey kaçırmadınız abi. Bir an önce abone ol. Sen de bizde katıl. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi Nadas işi yapacak. Nadas işini yapmadan önce şu şeyimizi takalım abi, pulluğumuzu. Biraz şunu kendimize alalım abi. Şu pulluğun şeylerini takalım da. Hava hortum sesleri vardı. O yok mu acaba bende ya? Normalde hava hortum sesleri vardı. Çalışmıyor mu? Çalışıyor mu? Bildiğiniz üzere e, lavantayı halletmiştik. Lavanta işi bitti dostlar. Bugün burayı halledeceğim. Dediğim gibi Erdal gelirse sılaj işi yapacağız. Gelmezse e, sılaj işine başlarım ama ne zaman bilmiyorum. Önceliğimiz şu an Nadas. Nadas'ı bir bitirelim abi. Bugün Nadas işi yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi sılajımız bayağı bir büyüdü. Onu da bir halletmemiz lazım. E, kontrattan kalan balyalar da duruyor hala. Hayırlısıyla şöyle bir güzel bir iş yapmaya başlayacağız inşallah. Burada da komşunun buğday var. Aslında direksiyona da girsem güzel olur da. Şuradan şöyle bir yastık başlarını bir alacağım abi. Aynen, yastık başlarına bir girelim. Bu arada dostlar, sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Ee, şeylerin ee, üniversite okuyan arkadaşlarımız, yurtlar, çoğu yurtlar açılmış duyduğum kadarıyla. Ee, az bir zaman kaldı okulların kapanmasına fakat yurtları falan açtılar. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında, yorumlara belirtebilirsiniz. Direkt şeyi gerçi aynen böyle gidelim, şöyle yapmam lazım. Direkt gir abi.
Nadas işi falan filan biter inşallah.
Alo.
Lan.
Alo.
Telefon çalıyor, durun.
Cumhur.
A Alo.
Cumhur işi gücü bırak geliyorum. Çiftlikte misin?
Çiftlikteyim. Ne oldu Erdal amca?
Tamam. Yere kaybolma geliyorum.
Ne oldu ya?
Ya geliyorum sen kapat. Hemen geliyorum beş dakikaya.
Tamam hadi. Manyağa bak. Ulan iş dururken şey olur mu Allah'ım ya Rabbim, dur diyor bir de ya. Gerçi he, pullu şey yapabiliyor ya. Bir şey olmaz. Neyse Erdal amca geliyormuş. Erdal amca gelsin bir şey olmaz ya. Nadas yapıyoruz abi. Nadas'ı bitirmemiz lazım. Nadas işi bayağı uğraştırmalı. Onunla mı uğraşacağım? Gelsin şey yaparsa bir işçiye mişçiye bir şey veririk ya. Bu arada e, şu karşıdaki romorku satmayı düşünüyorum dostlar. Romork artık küçük geliyor. E, Erdal'ın bundan haberi yok dostlar. Kimseye söylemeyin. E, ben romorku falan satacağım. E, şeyi halledip geleceğim. Ulan. Aa, geliyor vallahi çılgın geliyor. O ne lan? Dur şuna bakayım bir.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Erdal amca.
Ne yapıyorsun ya?
Şu tepe lambasını durdu ya.
Niye ne oldu ki?
Kötü duruyor sanki. Hah.
E, erir beni lamba.
Aha erir merir bir şey olur bak. Ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapayım benim bir az bir yerim vardı onu hallettim. Bizim Dursun enişten makinesi la halamın kocası şey hala, halamın kocası aynen. Dursun enişten makinesi senin de işini görelim diye getirdim. Haberi yok ama adamın.
Ha.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben de hiç bir şey yapıyorum. Nadas işine girdik falan, sen ne yaptın şeyleri?
Neleri?
İşleri.
Ne işini la?
Ulan senin o kadar işin vardı. Noter işi vardı. Ha, en son noter işi vardı. Ne oldu?
E şu an cevap yok bekliyoruz. Her an güme gidebiliriz. Sen bu mısır yapalım mı?
Ya mısırı yapak da benim burada e, bizim bu Yusuf dayı vardı ya, Yusuf. Senin yüzün dönmüyor ya.
He.
Ha şöyle durayım ben. E, bizim Yusuf dayıdan dün biçer aldım. Benim biçer senin oradaydı.
Ha ha getireceğim de unuttum ya.
Ee, lavantayı onunla şey yaptım ya. Dedim Erdal'ı aradım aradım. Cevap vermedi dedim. Yusuf dayı da o ara müsait idi. Dedim makinayı bir iki dakika ver dedim ya. Aa burayı sürdüm.
Hasadını yaptım işte, lavantayı falan bitirdim. Oradan dedim şey yapalım.
İyi etmişsin ya, iyi etmişsin. Makine dursun benim burada, sıkıntı yok yani.
Ha ben benim makine duruyor mu?
Sağlam. Ha duruyor, kenara çekmişim. Hiçbir sıkıntısı yok. Getireceğim üç dört beş güne.
He iyi getir ya benim e, iş oluyor. Buraya şimdi bir lavanta daha ekeceğim. Para çok biliyor musun?
Sen de sardın lavantaya ya.
Ya ne yapak? E, devlet destekli.
He. E, ne yapalım, Mısır'a girelim mi?
Ya şimdi e, Erdal amca şu benim romork vardı ya, gel gel.
He.
Ben bunu satacağım.
Niye?
Ya küçük geliyor bu romork artık baksana. Yıkandı, kirlendi, millendi.
He, küçük ya.
He küçük, kapılar mapılar açılıyor işte. Bak.
İlave alınca daha da küçük kalıyor.
He ilaveleri boşaltınca düşüyor hemen. İşte ben de satacağım bunu ben de işte.
İyi sat. He, nasıl?
He.
Senin balya mı eksik?
Yok. Duruyor ya balyalar ha ya.
Ben beş tane saydım geçen de de.
He yok ya, dört tane vardı.
Ha iyi tamam. E ne yapalım?
Ya şimdi ee, ben bunu satayım. İki dakika satayım geleyim.
E sa acele mi yani o kadar? Sat var.
Ya satsak da şimdi kime satacak? Ya şimdi bir tane ee, bir adamla anlaştım. Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum da. Senin senin tanıdık e, romork momork alabileceğin bir kimse var mı ya?
He.
Bu romork şimdi küçük. Sılaca girerik iki dakikada dolar.
Aklıma bir şey geliyor da.
He.
Bu remoku ben alayım.
Ya bu romork.
Ben remok yok.
Romork çok küçük.
Olsun. Çiftlik işlerin hayvanların işini görür en azından. Büyüğünü alırız sonra.
Konuşuruz onu ya. Sen o zaman şey yap. E, bir, bana bir romork bul. Birinden iste.
Hazır hazır hazır. Adam arıyor. Sesini çıkarttı Cumhur.
Tamam.
Alo abi, Dursun enişte. He işim beş dakikaya bitiyor ya. Benim tarladayım. Getireceğim ben makineyi. Yok yok hiçbir sıkıntı yok. Ya gelmene gerek yok. Ben getireceğim, zahmet etme. He. Tamam. Ya tamam beş dakikaya geliyorum Allah Allah. Hadi hadi görüşürüz. Çok şükür. Cumhur ne yapalım? Adam arayıp duruyor.
Ne oldu ki ya?
Ya şimdi kızdı geldim. Adamın haberi yok. Yapacaksak yapalım sılacı.
O zaman ee, ben romork alayım geleyim. Bizim ya, yan komşudan alayım.
İyi tamam.
Bir dur. Yan komşudan alayım geleyim ben romork.
Tamam bekliyorum ha.
Tamam hadi. Evet dostlar. Romorku aldım. Biraz romork büyük ama e, en azından işimizi görecek. Buradan girelim abi. Bunu direkt fente takacağım abi. Bu biraz uğraştırabilir.
Ulan Erdal da tam olmadık zamanla geliyor. İki elimiz ayağımıza papuç etti ya. O da daha gitmemiş bak, bekliyor. Allah'ım ya Rabbim. Buraya bir bırak abi. Bak ne yapıyor Allah'ım ya Rabbim. Ya şunun yanına koyma lan. Ne bakıyorsun ya?
Ha? Neredesin?
Lan arkandayım, arkanda. Ne bakıyorsun ya oraya?
Ya romorka bak yok yeni almışsın.
He, yok benim de ol ya. Bizim İsmail'in. Ya, ya yan komşu var ya onun ya.
Ha öyle mi?
Ben nereden alayım?
Ha anladım.
Hadi hadi gel çarpak hemen.
Tamam hadi ben gidiyorum tarlaya.
Ya burayı da bana bırak tutun.
E, iş yapacağız daha.
İyi hadi hadi çabuk. Şurada dursun dostlar. Lan bu değil lan. Şimdi Fend'e e, büyük gelmez. Fent zaten büyük. Ha, hava sesi varmış ya. Bir direksiyonu bir oynatalım abi. Heh.
Ben başlıyorum.
Başla başla. Buradan pe kaçla gidiyor onu da bana söyle.
Tamam.
Atıyor mu? Atıyor. Kaçla?
Dokuzla.
Ay maşallah.
Neredesin? Gelsene ya.
Dur geliyor. Devam et.
Hay maşallah hay.
Vallahi iyi salıyor ha. Neyse şeyde ilerleyen zamanlarda şeye çıkarırım ben onu. Ya bu makineyi sen niye adamdan gizli aldın?
Ne gizlisi ya? Az bir tarlam vardı onu yapıyordum. Senin de işini görsün, görelim ol, de, e, e, görelim dedim.
Ya görelim oldu diyeceğin karıştırıyorum sen de. Ulan bizim tarla bitmez bak, öğlene anca biter.
Yok yok.
Yok lan aman biter ya.
Vallahi ben diyorum sonra adamına papaz olma. Bak ben o adamla kusum ha. Senin dediğin bahsettiğin adamınsa.
Niye? Niye ne oldu ki?
Ya geçen romork istedim.
He.
Neymiş? İlavesi eviliyormuş. Yok tarlanın kenarına bir şey oluyormuş. Ya dedim.
Vay ter.
Ya dedim. Benim romork küçük. Hani gerekirse dedim bak dedim benim motoru vereyim sana. Sen git dedim ya.
Evet.
Şuradan. Hani ben...
Gel gel.
Ee,
He.
sen git dedim. Çünkü hani romork küçük olduğu için dolduramıyor.
Evet.
Hani geçen iş yapıyorum. Neymiş? Olmaz. İyi tamam dedim ya, ben dedim hallederim. Öyle o gün, o gün bugünü konuşmuyor.
Ya bunlar mıkır mı? Mıkır bunlar ya. Ben de zor zoruna aldım. Bir de enişte olacak. Terbiyesiz.
Allah ya. Ben bilmem sonra beni papaz etmez adamına.
Ya yok ya. Buralarda geçmez zaten. Gelme dedim.
İyi. Geçerse beni tanımıyorsun sen.
Yo sen kimsin ki?
Ha, iyi o zaman.
Kaç ton oldu be?
Şu an mı? on iki tona doğru gidiyor.
Ay maşallah. Bana da versene.
on iki buçuk. Ya dur şunu bir sılaca bir dokak. Sılaj olsun benim. Hayvanlar aç bekliyor. Ben dön U çek. Şuradan ben dönebilirsem.
Şu fıraktıyı kaldır ya.
Ya sorma. Başımıza bela oldu orası ya.
Vay be. Demek bankırı dolduracağım.
He.
Makine bozuluyor mu ne diye ya?
Arada atmıyor ya.
Vallahi bir gariplik var ama. Sonra kovalar bizi Dursun enişte.
yüzde doksan iki
Tamam.
sonunu görür müyüz bilmiyorum da.
Göremeyiz.
Görebiliriz de göremeyiz de. yüzde doksan altı. doksan sekiz. Duralım.
Hadi dök gel.
Adamın ecik. Vallahi buğdayına girdik ama.
Lan orası Hasbi'nin, Deli Hasbi'nin tarlası.
Sus sus, sen görmedin ben bilmiyorum.
Aynen.
Vallahi ilk defa sılajı boşaltacağız dostlar. Ee, sılajı da ne zamandır boşaltmıyoruz. İlk sılajımızı yaptık hayırlısıyla bakayım.
Seni geçiyorum yürüyerek bak. Genç ve dinamik birisiyim ben.
Helal olsun. Silomuzu buraya yapmıştık zaten. Siloyu ilk açılışını yapacağız bakalım.
Küçük değil mi ya?
Yeter bize neye şey yapacak sanki. Ulan bu silo da bize yetecek mi bakayım ama. Boyundan büyük silo.
Abo. Geleydin arkaya ya.
Yeter ya. Yeter ya.
Yeter de arkası boş kaldı. Gel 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 dümdük gel. Gelemiyorsun. Gel gel gel.
Yeter ya. Oraya bir tur daha çıkarırım. Ezerik.
Olur.
Hızlıca bir iki tur daha atak. Sen sılacı yaptın mı sılacı? Buraları hallettin herhalde. Makine yazdığına göre.
Ya az bir yer vardı ya.
Ha.
Hadi bakalım.
Sılaj bayağı bir iyiymiş ya. Sılacı bitirecek inşallah.
Saat de on ikiye geliyor ya.
Ya bitirir bitirir.
Öğlende döneceğim dedim de. Neyse.
Yarım saat geç kalırsın.
Bu Fendt'i de biz, biz satamadık ya.
Buraya niye satıyorsun Fendt'i ya?
Ya Fendt'i değiştirek artık dedim. Sonra sonra vazgeçtim.
Parası, para var, huzur var adamda ya.
Ya para yok aslında da. İşte bak bak.
Buraya ne ekeceksin sen?
Buraya soğan ekmeyi düşünüyor da bilmiyorum, bir şeyler ekeceğim ya.
Bence bir sene dinlendir.
Bak bakayım bir şeyler ekeceğim. E, olmadı dediğin gibi bir sene durdururuz, ne olacak?
Doğru.
He.
Kimseye, kimseye söyleme ha. Ben ben de mısır falan yok. Ben parayla yaptım bir adamın yerini. Söyleme Dursun'a.
Ha.
Zaten aran yokmuş da.
Ya ben adamına konuşmuyorum. Sen bana diyorsun ki söyleme diyorsun.
Ya neyse bir yerde söyleme.
Ha tamam tamam bir şey olmaz. Demek makineyi kaçak kullandırıyorsun bize ha.
Ya buldum. Yerini sürdüm.
Ben daha buradan sonra tarlayı da süreceğim. Bak burada var kaldı çıkar şimdi başımıza.
E, sür. Yeter daha tarlanı biçtik. Beleş. Allah Allah. Biçerini de getiririm beş on güne.
Ya beş on gün ne beş on günü? Ee, yarın akşama bırak benim makineyi.
Ya niye acele ediyorsun? İşin yok şimdi biçerlik.
Ya şimdi burayı e, biçersem hemen buraya ekeceğim. Bu, bu aya şey yaparız. Soğan bu aya çıkar. Hemen soğan ekersem.
Ya makinede az bir cıvarta sıkıntıları var. Ben getireceğim sana.
Ya ne cıvatası, benim makine zaten sağlam ya.
Ya nasıl sağlam? He. Sağlam sağlam bir şeysi yok. Makine on numara ya. Telaş etme.
Makine çok iyi ya. Balyalar malyalar güzel çıkarıyor.
Aynen aynen.
O ba edik balya ayarını yapman lazım işte.
Yani bu balyaları yaptık ama nasıl vereceğiz hayvanlara bilemiyorum.
Ya onun makinesi var. Sen makinesini kullanmadın mı?
Sığar mı ki kocaman balya?
Sığar tabii ya.
Ben makineni getireceğim üç beş güne on güne falan.
İyi hadi bakayım götür. ERDAL amca doldu doldu.
Doldu mu?
Aha doldu.
Ya sıra kalmıştı ya.
Neye bak doldu ya. Orayı da atarık artık biz kendi aramızda. Valla e, biz bir tur attık dostlar. Bu ikin, üçüncü turumuz. Çok az bir yerimiz kaldı. Orayı da hallederiz. Saat on ikiyi geçiyor. ERDAL amca da e, gecikmeden bir an önce atsın.
Ay maşallah ay.
Vallahi videoyu e, gece yarısı çekiyoruz. Erdal'ın işi vardı. Benim e, işlerim vardı dedim. Video çekelim hemen hızlıca. E, sağ olsun beni de kırmadı. ERDAL amca eline koluna emeğine sağlık.
Ne demek senin de.
Şuradan şöyle bir fotoğraf alayım.
Ne güzel romork ya. Keşke benim olsa.
Vallahi romork güzel.
Ana içinde kalmış lan, devrili devrili.
Devrilmez devrilmez.
Geri gel az.
Böyle yaparsam. Tamam. Evet dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Biz bunu atacağız artık. Ayarlamaları yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim.